Sayın Tahsin Tarhan maalesef, maalesef çok talihsiz açıklamalarda bulundu. Bizim yerlilik oranı yüksek olan Toyota'ya, Ford'a sahip çıkmadığımızla ilgili. Bakın bu araç Ford Otosan'ın %100 elektrikli kamyonu. Bunun tanıtımına, Avrupa Birliği'ndeki tanıtımına ben bizzat katıldım. Sonuna kadar bunu destekliyorum. Bu Ford'un Transit modeli %100 elektrikli, seri üretim bandından indirme törenine ben bizzat gittim.
Sayın Bakan'dan randevu alın, ikili gidin görüşün ama bu öyle bir ortam değil burası.
Bakın Ali Koç da burada var, ben de orada varım. Bu araç Türkiye'de üretildiği için ben bu aracın indirme törenine de gittim. Yeni Corolla'nın banttan indirme törenine kim katıldı? Sayın Cumhurbaşkanı yardımcımızla birlikte ben katıldım. Türkiye'de üretilen ilk hibrit otomobil olduğu için bu aracın törenine ben bizzat katıldım. Banttan indirdim. Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak da o günden beri Sakarya'da yerli üretilen bu aracı makam aracı olarak kullanıyorum. Şimdi Sayın Paylan sağa sola laf atmayı seviyor. Sen niye o araca biniyorsun? Sen niye o araca biniyorsun? Sen önce kendi grup başkan vekillerine sorsana. Niye meclisin verdiği Audi'lere biniyor? Bıraksınlar arabaları. Niye bırakmıyorlar arabaları? Bak ben Sanayi Bakanı olarak bu araca biniyorum.